1934'te İzmit'te doğan CengizTopel, yetenekli ve cesur bir pilottu. Kuleli Askeri Lisesi'nden ve Hava Harp Okulu'ndan mezun olduktan sonra Türk Hava Kuvvetleri'nin en parlak isimlerinden biri oldu. Kader ağlarını 1964 yılında Kıbrıs'ta Türk halkına yönelik saldırılar başladığında ördü. 8 Ağustos 1964'te Kıbrıslı Rum güçlerinin köylere yaptığı katliamı durdurmak için havalanan filoda bir F-100 uçağının kokpitindeydi. Uçağa isabet alınca paraşütle atladı ve esir düştü. Uluslararası Cenevre Sözleşmesi'ne göre savaş esiri olan bir askere dokunulamazdı. Ancak bu kural çiğnendi. Topel, tarihin sayfalarına geçen insanlık dışı işkencelere maruz kaldı. Vatanı için direndi, bilgi vermeyi reddetti. İşkenceciler onu konuşturmak için akıl almaz yöntemler uyguladı. Vücudu işkencenin en ağır izlerini taşıyordu. Uzun süren diplomatik çabaların ardından cenazesi 12 Ağustos'ta Türkiye'ye teslim edildi. Ancak teslim edilen beden işkencenin dehşetini gözler önüne serdi. Başı ezilmiş, iç organları parçalanmıştı. CengizTopel, Türk Hava Kuvvetleri'nin ilk şehit pilotu olarak tarihe geçti. Onun adı bugün Türkiye'nin ve Kıbrıs'ın birçok yerinde sokaklara, okullara, hastanelere ve askeri tesislere verilmiş bir kahramanlık sembolüdü. O vatan sevgisi ve cesaretiyle asla unutulmayacaktır.